Türk Kadınlar Birliği'nin halen Birleşmiş Milletler Kadınlara Karşı Her Türlü Ayrımcılığı Ortadan Kaldırması Sözleşmesi Sivil Toplum Yürütme Kurulu'na ev sahipliği yapmakta ve sekreteryasını sürdürmektedir. Türk Kadınlar Birliği'nin ayrıca Avrupa Kadın Lobisi Türkiye Koordinasyonu Yürütme Kurulu'ndaki görevini iki dönemdir sürdürmektedir. Ben burada kurucumuz olan e, Nezihe Muhittin'i anarken onun bir sözünle sözlerime son vermek istiyorum. Biz Türk teşekkür ediyorum ve sözü Büke Hanım'a bırakıyorum.
Nasıl bir izleme çalışması yaptık ve Çanakkale ilinde çok kısa olarak sayısal
Yoktur sorusuna e, katılıyorum, katılmıyorum, kısmen katılıyorum şeklinde cevaplara baktığımızda altmış.
Ee, Biz de bu kapsamda zaten altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasayı çıkardık. Ama sonrasında İstanbul Sözleşmesi birçok tartışma ve özellikle toplumsal cinsiyet eşitliği noktasındaki tanımları nedeniyle bazı kesimler rahatsız oldu ya da hani benim sokak röportajlarından vesaire izlediğim aslında İstanbul Sözleşmesi'nin bir kere